Değerli Genel Başkanı Ergün ATALAY Bey'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Türk-İş'in değerli yönetim kurulu üyeleri, mesai arkadaşlarım, sendikalarımızın değerli genel başkanları, onların çalışma arkadaşları, bu toplantıyı onurlandıran, şereflendiren 12 şubemizin 20 vilayetten buraya katılan değerli kardeşlerim, değerli şube başkanlarım, şubelerde görev yapan değerli arkadaşlarım, değerli hanım kardeşlerim, değerli basın mensupları, hepinizi Türkiye İş Sendikaları Konfederasyonu adına, şahsım adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetten selamlıyorum. Hayırlı akşamlar. Değerli kardeşim Zekeriya, sendikanın tarihçesiyle ilgili yarım asır bir insan ömrü kadar bir tarihçeyi sizlerin önünde işverenlerle beraber slaytlarda, kendisi mikrofonda tamamını anlattı. Bu tamamını içinize yaşayan zannediyorum bir elin parmakları kadar abimiz, büyüğümüz var. Ama büyük kısmını yaşayan da arkadaşlarımız var. Ben buraya gelirken Ahmet Bey ifade ettim. Bu ülkede TÜRK-İŞ 61 yaşında, Çimse-İş 50 yaşında. Türk İş'e bağlı 34 tane sendika var. Bu en ağır iş kollarından bir tanesi maden ve çimento sektörü, seramik sektörü. Burada çalışan kardeşlerimiz tekstilde, büroda, matbaada çalışan arkadaşlarımızın şartlarından daha ağır şartlarda çalışıyorlar. O şartlar ki zaman zaman ifade ediyorum, işte madene girdiğimiz zaman bundan 2 ay evvel Türk-İş Yönetimi Zekeriya Bey, Eyüp Bey ile beraber, Ramazan Bey, Nazım Bey beraber madene indik. Benim 3. inişimdi. Orada madenin başkanına bir daha ifade ettim.
Bu arkadaşlarımızdan aldığımız aidat o kadar kutsal ki bunu hayırlı yerde, bunu güzel yerde, bunun işçinin emrinde, bu kurumdan emekli olanların emrinde kullanmak gerekiyor. İyi iş yaparsanız karşılığı iyi olur. İyi iş yapmazsanız karşılığı da kötü olur, bedelini ödersiniz. Bir bakın etrafınıza, kafanızı kaldırın. Bulunduğunuz ortamda, iş yerinde, semtte, mahallede, köyde, kasabada kim ne yapıyorsa fotokopi gibi başına geliyor. Hayır bir iş yapıyorsa hayır geliyor. Kötü bir iş yaparsa kötü geliyor. Biz sendikacılar geçmişe ne oldu? Büyük bölümünü biliyoruz. Bugün sendikaların durumu ne? Onu da biliyoruz. Ben zaman zaman arkadaşlarıma şunu ifade ediyorum. Sözünde durmayan, emanete ihanetlik yapan, yalan söyleyen bu grup insanla biz yolumuza devam etmeyiz. İnsanlar bu insanlarla da yoluna devam etmemeli. Edersek sonu hiç hayırlı olmuyor. Uzun yıllar sendikacılık yapıyoruz. 2 aydır da Türk-İş'e bir nöbet değişimi yaptık. Nöbet değişimi bu kurumun ben 10 yıl mali sekreterliğini yaptım. 1 yıl eğitim sekreterliğini yaptım. Şimdi 2 ay doldu. 2 ayda bu kurumun genel başkanıyım. İşte benim çalışma arkadaşlarım 3 tanesi burada. Bir tanesi de Ankara dışında. Allah nasip ederse yarın size divan başkanlığı yapacak. Sabah Türk-İş adına yönetimle beraber o orada olacak. Nasip olursa öğlene doğru da bir program var. Ben yetişmeye çalışacağım. Allah nasip ederse de geleceğim. Biz bu binayı gezdim şimdi. Bu binalarda üyelerimiz, onların eş ve çocukları, onların aileleri. İnşallah hep düğüne gelirsiniz. İnşallah çocuklarınızı okutmaya yollarsınız. Zaman zaman da insanlar hasta oluyor. Zaman zaman da insanlar ölüyor. Cenazeler oluyor. Cenazede de, hastalıkta da, düğünde de, eğitimde de bu gibi yerler bize lazım. Çok geriye gitmeyin. Bundan 10 sene evvel her kurumun kendi misafirhanesi vardı devletteyken. Sendikacılar telefon ederlerdi. Yer var mı? Üyemiz geliyor. İnanın bize ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi yaparlardı. Ben Demiryolları'nda genel başkanıyım. İşte burada Sümerbank'ın genel başkanlığı, Yol İş'in başkanı burada, bu Akış'ın başkanı burada. O dönemleri beraber yaşadık. Elhamdülillah öyle bir noktaya geldik ki işverenler bizden misafirhane için, yer için, otel için yer istiyorlar. O noktaya geldik.
Geçmişte bu işi kötü yapanlar da oldu. Allah onların yollarını da açık etsin. Ama bu binalar, bu kurumların önceliği sizsiniz. Çoluğunuz, çocuğunuz, aileniz. Demin Zekeriya kardeşime söyledim. Zekeriya, ne olur bütün imkanlarınızı kullanacağınız, burasını öyle bir fiyata vereceksiniz ki, burasını öyle bir fiyata vereceğiniz. Buraya para ödeyen üye ailesi para ödediğini hissetmeyecek. Sendikadan buraya katkı sağlayacağız. Kampla ilgili böyle bir talebim yok, haberiniz olsun. Çimtur'la ilgili bilmem onu. Ama burası farz. Çimtur sünnet. Hiç ötesi berisi yok. Oraya insanlar keyif için gidiyorlar, buraya ihtiyaç için geliyorlar. Aynısı hepimizde aynı misafirhaneler var. Tatil beldeleri de var. Ben tatil beldesinden bu araları hiçbir tutmuyorum. Arkadaşlarla hepsine söylediğim de bu. Buraları farz. Onun için burada para öderken işçi kardeşim, şubelerden gelen şube başkanları, değerli kardeşlerim, onların yöneticileri burada para ödediğini hissetmeyecek benim kardeşlerim. Yani öyle ucuz yapacaklar ki bina kadar burada hizmet birinci sınıf olacak. Buraya gelen üyenin babası, anası, beyi, buradaki personel kardeşlerim benim sanki sendikanın genel başkanı gelmiş gibi karşılayacaklar. Talebim o, haberiniz olsun. Siz de bunu yaparsınız, yapıyoruz. Çünkü değerli kardeşlerim, ev sizin eviniz. Bizim görevimiz sizlere hizmet etmek. Dönem dönem işte benden evvel birisi etti, benden sonra gelecek başka bir arkadaşım gelecek. Bu çimse-iş'te de, yol işte de, teksifte de, madende de, haberde de hep böyle. Onun için herkes evine sahip çıkacak. Geçmişte yaptığımız kötü işleri unutacağız. Ama belli bir noktaya geldiği zaman unutmayacağız. O bir kenarımıza kalacak. Ama iyi yapanlar da hep iyi yaptığını yad edeceğiz. Diyeceğiz ki bu iyi yaptı. Bu bizim paramızı iyi kullandı. Bu bizim paramızı kendi parasından daha iyi muhafaza etti. Şimdi salonları gezdim. 4 yıldızlı otel ayarında. Bir havuz olsa burası 5 yıldızlı. Ben burada hanım kardeşlerim bir an evvel beylerini alıp buraya bir iki gün dinlenmeye gelsinler. Beyler her zaman hanımlarını alıp zaman zaman gelme imkanı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama zaman zaman da buraya gelsinler, evinizi görün. Türk-İş şu anda ortada kıdem tazminatıyla ilgili çalışmalar var. Televizyonların, gazetelerin gündeminde bu var. Şundan rahat olun, müsterih olun. Biz sizin başınızı aşağı düşürecek bir iş inanın yapmayız, yaptırmayız. Gücümüz yetmiyorsa size gelip müracaat ederiz. Deriz ki bak durumumuz bu, bu, bu. Hiç kapı arkasında işimiz olmaz. Kıdem tazminatına ilgili, mükteseplerle ilgili şu anda bu salonda bulunan bir gün dahi işte olanlarla ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yapmazlar, yapamazlar, yapamayacaklar. Böyle bir şey yok. Ama gelecekle ilgili tedirginliğimiz ve kaygımız var Türk-İş yönetimi olarak.
Şu anda iş hayatında olmayan 10 yaşında, 15 yaşında evlatlarımız var. Onlarla ilgili işverenlerimizin kafasının arkasında bu 30 günü aşağı düşürmeyle ilgili her ne kadar bizim önümüze resmi bilgi ve belge gelmese dahi böyle bir tedirginliğimiz var. Çünkü iş hayatında olmayanlar yarın iş hayatında olacaklar. Onları birileri diyecek ki Allah muhafaza kötü bir şey olursa. Türk-İş'te yönetimde Ergün ATALAY başkandı. Fevzi oradaydı, Ramazan oradaydı, Nazmi oradaydı, Eyüp oradaydı. Veli sendika başkanıydı. Diyecekler. Bunu ne ben dedirtirim ne arkadaşlarım dedirtir. İş hayatında olmayanlarla ilgili de olumsuz bir şey gelirse gücümüz yettiği kadar evvela masa başında uzlaşmaya çalışırız. Olmuyorsa inanın kavga etmeye devam ederiz. Çünkü onların geleceğini karartmak benim yönetimimin görev kapsamı içerisinde değil. Bu işin bir yönü. İşin bir yönü daha var. Bu ülkede yalnız devlette çalışan 950 bine yakın taşeron işçisi var. Bunların içinde asgari ücretten fazla alanların sayısı 57 bin civarında. Kalan 900 bini asgari ücret alıyor. Zaman zaman da belli bölgelerde asgari ücret almayan arkadaşlarımız var. Taşeronlar, müteahhitler bir işe girerken kartını, banka kartını işçi arkadaşımızın elinden alıyor. Herkes asgari ücretin altında ödeme yapmak, yapmamak gibi bir durumu yok. En az ödeme o. Ama diyor ki ben seni aldım, sigortalısın. Oradan bir ücret alıyor, o kartından sonra parasını ödüyor. Demin Ahmet Eren Bey'le bunu da konuştuk. Sayın Bakan'la bunu da konuştuk. Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Taşerondaki arkadaşlarımızın büyük bölümü kıdem tazminatı almıyor. Öğlen yemeği yok. Servis yok. Hasta olma şansı hiç yok. Allah muhafaza cenazesi falan olursa da gitme şansı yok. Bunlar bizim şu anda örgütlü üyemiz değil. Ama bunlar da savunmamız gereken, sahip çıkmamız gereken 1 milyona yakın insan topluluğu. Bu da sendikacıların, sendikacılığı bırak, insan olanın herkesin asli görevi. Çünkü orada çalışanlar bazılarımızın kızı, bazılarımızın oğlu, bazılarımızın komşusu, bazılarımızın akrabası. Orada çalışanlar da biziz. Türk-İş bununla ilgili de çalışma yapmak durumunda. Arkadaşlarımız, uzmanlarımız uzun senelerdir her oturduğumuz yerde, her konuştuğumuz yerde, televizyon kanalında, gazetelerin önünde, hükümetin önünde, yetkililerin önünde bu konuyu dile getirmeye gayret ediyoruz. Bununla ilgili de olumlu yapılacak çalışmaya Türk-İş olarak katkı sağlarız. Olacak bir şey varsa yönetimimizle paylaşırız. Arkadan Türk-İş Başkanlar Kurulu'nu çağırırız, paylaşırız. Olmuyorsa burada 12 tane şube başkanı var.
Haber işin, yol işin başkanları burada. Şube başkanlarımıza, şube sekreterlerimize müracaat ederiz. Olmuyorsa size gelip müracaat ederiz. Ona göre bir yol haritası çizeriz, yolumuza devam ederiz. Şunu iyi bilin. Bir daha ne zaman karşı karşıya gelme imkanımız olur ben bilmiyorum. Ama şunu aklınızdan hiç çıkartmayın. İnanın, gücümüz yettiği müddetçe, kaldırabildiğimiz yük olduğu müddetçe sizin başınızı aşağı düşürmeden Türk İş'ten sizi utandırmayız. Şahsımızdan sizi utandırmayız. Söylediğimizi söyleriz, yaparız, yapamıyorsak da yapamayız diye söyleriz. Zaman zaman yapılan noksanlıklar olduysa da onun sevabına da günahına da ortakız. Ama şu anda benim buradaki yönetimimin, başkanların mazeret üretme şansımız yok. Çünkü bundan daha en üst nokta bu. Evvelsi gün Sivas'tan gelen bir işçinin biri şunu diyor. Başkanım, işçinin diyor Cumhurbaşkanı sizsiniz. Evet, işçinin Cumhurbaşkanı biziz. Sizi utandıracak bir şey Allah nasip ederse yapmayız. Yani bunu belki bizi bir daha göremeyen olur. Televizyonda, gazetede dinleyen olur. Utandıracak bir şey de olmaz, ayıp yanlış bir şey de yapmayız. Ha gücümüzün yettiği bir şey olur mu? Demin ifade ettiğimi yaparım. Evvela yönetimde otururuz, başkanlara müracaat ederiz. Sonra Türkiye'nin cennet vatanının 81 ilinde 415 tane şubemiz var. Gelip onlara müracaat ederiz. Türk-İş'i bu dönemde silkindirmek durumundayız. Kamuoyunun önünde sendikacılar maalesef dağlar kadar hayırlı bir iş yaptığı zaman gazetelerde bunu okuma imkanı bulmazsınız. İyi yapan gazetecileri tenzih ediyorum. Ama dağlar kadar hayırlı bir işi yazmazlar, yazamazlar. Ama nokta kadar Allah muhafaza bir hata yaptığımız zaman ertesi gün gazetelerde boy boy bizi görürüz, bizi kötülerler. Sebebi şu, o gazeteler, o televizyonlar büyük bölümü belli patronların elinde. O patronların iş yerleri var. O patronların büyük bölümünün iş yerleri var. Gazeteciliğin, televizyonun dışında yaptıkları işler var. Bu ülkede sene 80, ülke nüfusu 45 milyon. Her yerde söylüyorum, bir daha siz bilin diye söylüyorum. Sendikalı 2,5 milyon. 2013 yılındayız. Ülke 76 milyon. Sendikalı 1 milyon. Dünyanın biz 16. büyük ekonomisiyiz. Bu böyle bir ayıp bir tablo. Bu kötü bir tablo. Bu tabloda biz sendikacı olarak bizim de payımız var maalesef. Bizden evvelki abilerimizin de payı var, bizim de payımız var. Böyle bir çarpık tablo olmaz. Geçen hafta Ankara'da Ankara Sanayi Odası Başkanı ifade ediyor televizyonlarda, gazetelerde. Diyor kıdem tazminatını diyor. Niye sendikalara soruyorsunuz ki diyor. Sendikaların diyor Temsil ettiğim üye diyor, %3'lerde, %6'larda diyor. Onlara sormayın diyor. Biz hükümetten beraber yapalım diyor. O kardeşimizin görmediği bir iş var. Göremediği bir iş var. Görmek istemediği bir iş var. Bu ülkede emekli bizden beraber. Bu ülkede işsiz bizden beraber. Bu ülkede asgari ücretle çalışan bizden beraber. Bu ülkede taşeron işçisi bizden beraber. Çünkü onlar hepimiz aynı geminin içerisindeyiz. Onlar mağdur kesim, mazlum kesim. Biz onların da sözcüsüyüz. Zaman zaman sözcülüğümüz intikaya uğradığı dönemler oldu. İşte bu önümüzdeki dönemde intikaya uğratmadan Türk-İş'in bayrağını daha üst noktalara taşıyıp yolumuza devam etmek mecburiyetindeyiz. Ben ülkenin değişik bölgelerinden buraya gelen değerli işçi arkadaşlarıma, değerli başkanlarıma, hanım kardeşlerime, buradaki tüm katılımcılara İnşallah kazası belası yarın güzel bir genel kurulumuzu yaparsınız. Kazası belasız da vilayetlerinize dönersiniz. Yarın bir 5 dakika daha olsa Allah nasip ederse öğlene yakın yetişmeye çalışacağım. Genel kurula geleceğim. Ben şahsımı, yönetim arkadaşlarım burada bizi sabırla dinlediğiniz için, davete icabet ettiğiniz için, bu güzel mekanın açılışında biz sizlerle beraber olduğumuz için bu mekanı sizlere kazandıran değerli kardeşim Zekeriya'ya, onun mesai arkadaşlarına, yönetimine, onun başkanlarına, bu kısa dönemde ne yaptıklarını en iyi bilenlerden bir tanesi benim. Ben Türk-İş'in 2 ay evvelsine kadar mali sekreteriydim. Hesap da bende, kitap da bende. Ne oldu, ne gitti bilen insanlardan biriyim. Zekeriya Nazım ve onun mesai arkadaşları inanın olağanüstü çaba sarf ettiler. Olağanüstü gayret sarf ettiler. Ben onlara da sizin adınıza teşekkür ediyorum. Geçmişe bu sendika hizmet eden, ölenlerin Allah mekanını cennet yapsın. Sağ olanlara Allah kolaylık versin, Allah uzun ömür versin, sıhhatli bir yaşam nasip etsin. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Hayırlı